Merhaba arkadaşlar. Şimdi iş hayatımda başıma gelen bir ilginç bir olaydan bahsedeceğim yine. Ee, hatta geçenlerde dükkana gittim. Orada eski tanıdığım müşterilerimle karşılaştım. Sohbet ederken onlara da bunu anlattım. Konu geçti. Dedim bunu kanalımda, yani kanallarımda muhakkak paylaşacağım. Şimdi bir gün e, biri geldi işte, müşterilerimizden biri. Ondan sonra saçını açık renk boyatmak istedi, röfle. Yaptık. Gösterdiği bir renk vardı. Bir modelle gelmişti. Yaptık onu. Neyse gönderdik işte, çok beğendi. Bayıldı. Elinize sağlık dedi. İşte ücretini ödedi gitti. Neyse iki gün üç gün yanılmıyorsam geçti geçmedi. Bu müşterimiz telefon açtı. Dedi ki eşim dedi e, saç rengimi işte birazcık daha farklı istiyor, beğenmedi. Tamam hani olur, insanlık hali de, hani o kendi öylesi. Bir de koltuğundan kalkan müşteriyi memnun etmek istiyorsun her zaman, hoş. Kalktığında memnun olmuştu da. Neyse işte geldi. Kuaförler bilir, Vimlex dediğimiz bir astarla saç renginde minik bir oynama yaptık. İşte onun istediği tarz. Neyse gitti. Vallahi bak abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum. iki üç gün mü geçti, yalan katmayayım bilmiyorum, bir hafta mı geçti. Müşteri gene aramış. Babam beğenmedi rengi. Neyse bu dedik artık hani. E gelsin bari dedik, babasının da istediği hani rengi yapalım. Neyse geldi. Babasının da istediği rengi yaptık, gitti. <laughs> Arkadaş şaka gibi. Abartmıyorum. Vallahi gülüyorum ama o zaman böyle çok sinirlenmiştim. Gene böyle bir zaman geçti. Geldi ama nasıl sinirli. Böyle haklıymış gibi. Ne oldu, hayırdır? Amcam benim bu saç rengimi beğenmedi. Benim o ara böyle şalterim attı. Dedim ki kusura bakma, ben sana ücretsiz işlem yapamayacağım. Bundan sonra boya yaptıracağın zaman rengi alacaksın dedim. Bütün anne baba sülaleni gezeceksin. Hepsinin onayını alacaksın bir renkte. Ondan sonra geleceksin. Sen deli misin dedim. Hadi kocan beğenmedi, yaptık. Hadi babam beğenmedi, yaptık. Amca üç gün sonra teyzen, halan oldu canım dedim. Sana ücretsiz deli gibi iş yapalım. Neyse böyle haklıymış gibi gerçekten bize böyle sinirlendi, böyle bir tavırlar. Biz de böyle peşinden bakıyoruz. Vurdu kapıyı çıktı. Ondan sonra küstü de hasban bir daha gelmedi. Ya tamam, bizim de hatalarımız olmuştur. Evet kabul ediyorum. Tabii ki meslek hayatımızda. Ama mümkününce eğer düzelebiliyorsa biz o hatayı düzeltmeye çalışırız ücretsiz. Ama işte aynen böyle olmuştu bu olay. <laughs> Dedim anlatacağım ben abonelerimle, bunu paylaşacağım. Yani işte insanoğlu arkadaş gerçekten anlamak mümkün değil. Mümkün değil. Görüşmek üzere, hoşça kalın.